Merhaba arkadaşlar, bugün Downtown'a çok yakın bir mesafede Dubai'de Meydan projesinde Keturah Reserve'deyiz. Keturah Reserve'ın örnek dairesi arkamızda. iki oda bir salon olan bu daire iki bin üç yüz square feet, iki yüz otuz metrekare büyüklükte. Bu müteahhitin en önemli özelliği dairede gördüğünüz, örnek dairede gördüğünüz bütün eşyaları aynı şekilde tamamen eşyalı bir şekilde daireleri satıyor. Ve arkamda görmüş olduğunuz dairenin satış fiyatı bir milyon altı yüz bin dolar. Hemen dairemize girelim ve turumuza başlayalım. Muhteşem bir pivot kapıdan içeri giriyoruz. Görkemli bir giriş. Beyaz bize ferahlık veriyor. Genelde yaz ortamı olduğu için de bu ferahlığa her zaman ihtiyacımız var. Ve Dubai'nin şu anda Nisan'ın sonuna doğru sıcaklarını yaşamaya başladık. Girişle beraber bağlantılı ortak bir salon ve mutfak. Gördüğünüz gibi her şey koltuktan halıya, televizyondan aynalara bu şekilde gelecek. Ortada büyük mermer bir adamız var. Adanın arkasında gördüğünüz gibi ankastre görünümlü yine ana kapı gibi kaplama bir dolap kapakları. İlk defa görüyorum. Temizlemesi çok kolay. O yüzden ev hanımlarının seveceğini düşünüyorum. Hemen bu tarafta Sub-Zero marka şarap dolabımız var. Aynı şekilde aynı kapaklar kaplanan, Hasan göstermek istiyorum bu tarafı. Çok kullanışlı bir yer. Evet, mutfakta güzel detaylar. Bütün beyaz eşyalar Miele marka. Fırın, ocak, burada kahve makinemiz, yine başka bir fırınımız aynı şekilde geliyor. Bu dairede gördüğümüz lüks ve konfor aslında bizim villalarda yaşadığımız ortamı bize yansıtıyor. Ama bu aslında bir daire. Tavan yüksekliği de çok yüksek. üç metre yirmi santim tavan yüksekliği var. Çok ferah. Televizyonun altında koku ve şömine görüntüsü sağlayan ışıklı bir detay var. Güzel görüntü sağlıyor. Terastan da bahsedeceğiz ama bundan önce yatak odasına gidelim. Yatak odasındaki detayları inceleyelim. Evin girişi aslında birbirine eşit iki ayrı bölüme ayrılıyor. Bu bölümde ayrılan koridorda çalışma alanı ayırmışlar. Çok kullanışlı ve rahat olmuş. İki kişi çok rahat bir şekilde bu alanda çalışabilir. Salonu da burada ayıran camdan inceleyebiliyorsunuz. Buradan yatak odalarından birine geçiyoruz. İki yatak odası da birbirinin aynısı. İkisini de aynı şekilde ana yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Yatak odasına girer girmez aslında sanki bir banyoya giriyormuşuz gibi giriyoruz. Çünkü banyoyla yatak odasını ayıran ayrıcı bir kapı yok. Ama tabii ki duşakabin ve tuvalet ayrı ayrı kapılar içerisinde. Bu konsepti son beş on yıldır otellerde görüyoruz aslında. Devasa bir duşakabin. Duşakabinin içinde çok rahat yürüyebiliyorsunuz. Burada raflar var. Mermerle kaplanmış. Çok hoş görünüm sağlıyor. Gördüğümüz şekilde bu daire teslim edilecek.
Çift lavabo düzeneğimiz var. Burada da tuvalet, klozeti otomatik kalkıyor. Toto bu konuda dünyanın en ünlü markalarından birisi. Giyinme dolaplarını da banyo gibi sanki bir taş kaplama yapmışlar. Bu da banyo yeriyle aynı dokuyu dolabın dışında yaşıyorsunuz. Bunlar aslında giyinme dolapları. Ana yatak odasına geçiyoruz. Banyonun diğer cephesi gibi dolaplarla bizi karşılıyor. Geniş bir alan var. Yatak başlıkları çok güzel bir şekilde yapılmış. L E D ışıklarla tamamlanmış. Gördüğünüz balkona hem salondan hem iki yatak odasından çıkılabiliyor ve balkon o kadar büyük ki sanki bahçeli bir villada yaşıyormuşsunuz. Yani uçan villa diyebiliriz yani üst katlarda terasınızda muhteşem bir manzara görüyorsunuz. Buradan diğer yatak odasına geçelim. İki yatak odası da aynı şekilde aynı kaliteyi sunuyor. İki çalışan kişi bu evi ayrı ayrı kullanacak şekilde kiralayıp kirayı bölüşebilirler. Bu yüzden kiralama açısından da değerini artıran bir konsept. Eşitlik bozulmuyor. Herkesin yatak odası aynı büyüklükte. Bence çok şık döşenmiş. Sanki böyle Atlantis Royal Otel'in bir yatak odasında gibiyiz. O kaliteyi kokusuyla, renkleriyle, seçilen mobilyanın modernliğiyle bize sağlıyor. Hemen buradan salona tekrar geçelim. Biraz önce dediğim gibi iki yatak odasını ayıran koridorlarda iki ayrı koridor var. Bu koridorda da vestiyere ayrılmış. Burada ayakkabı raflarımıza kadar tamamlanmış vaziyette ve üzeri kadife kaplı. Şıklık ve kalite her detayda bize gösteriyor. Burası da ortak tuvalet. Tavandan tabana mermer detaylarıyla yapılmış. Burada ekstra dolapları var. Çamaşır makinesi, kurutma makinesi burada aynı şekilde. iki yüz otuz metrekarenin iki artı bir dairede büyüklüğünü bize çok rahat bir şekilde hissettiriyor. Buradan terasa çıkacağız. Evet, terasımıza çıkıyoruz. Bu kapılar gördüğünüz gibi açılma boyutunu görüyorsunuz. Ve sıfıra sıfır salon terasa birleşti. Aşağı yukarı elli metrekarelik bir alana sahip olan bu teras evinizde, dairenizde sizde villada yaşıyor hissi yaratıyor. Ve terasla salon arasındaki bağlantıdaki doğramalar yerle aynı yükseklikte birleştirilmiş. Hep böyle hayal ettiğim bir proje detayları. Arkamızda devasa bir mangal var. Aynı şekilde daireyle birlikte geliyor. Burada lavabo var. Quooker marka. Buradaki detay içme suyu, kaynar su ve sodayı lavabodan alabiliyorsun.
Sodayı nasıl üretiyor?
Görüyor musun?
Bildiğiniz şey soda. Maden suyu.
Evet.
Oha.
Ve soğuk.
Şaka gibi.
Soğutulmuş.
<laughs> Güzel bir detay.
Evet. Elimizi sodayla yıkadık. Güzel bir detayı gösterip bu konuyu kapatacağım. Evin gezdiğimiz her odasında ses sistemi var. İsterseniz hepsini aynı anda açabilirsiniz. İsterseniz sadece bir tanesine bağlanabilirsiniz. Evinizi istediğiniz zaman parti evine dönüştürebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz dairenin fiyatı beş milyon dört yüz bin dirhemden başlıyor. altı milyon dirheme kadar çıkıyor. Aşağı yukarı bir milyon altı yüz bin dolar, bir milyon yedi yüz elli bin dolar arası diyebilirim. Projenin konumu, Dubai skyline manzarası, bunları düşünürsek ve tamamen eşyalı teslim edildiğini düşünürsek iki bin yirmi altı sonuna güzel bir yatırım olarak Keturah Reserve'ü düşünebilirsiniz. Eğer bize bu proje hakkında, meydan bölgesi hakkında sorularınız varsa sormayı unutmayın. Sorularınızı bekliyoruz. Teşekkürler.